on Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıklı günler dileyerek programımıza başlamak istiyoruz ama bu mevsimde ne mümkün? İnşallah hepiniz sağlıkla, ateşsiz, burun akıntısı olmadan yaşayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özden Hanım, nereden geldi bu soru aklınıza diyebilirsiniz ama son günlerde hastanede en sık karşılaştığım şey, hocam kaslarım çok ağrıyor, burnum akıyor, soğuk algınlığı geçiriyorum galiba, baş ağrısından ölüyorum, acaba migren mi gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii her işin bir uzmanı var. Dolayısıyla sizi uzmanlarımıza yöneltiyoruz. Bugün de konumuz grip. Gerçekten mevsimsel olarak yaşadığımız büyük bir sorun. O nedenle yanımda çok değer verdiğim arkadaşım, uzman aile hekimimiz Ayşen Gökben Aslankaya ile yan yanayız ve şimdi size kendisini tanıtmak istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Özden Hanım, iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler davetiniz için de, bu yakınlığınız için de. Ee, ben kendimi tanıtayım. Uzman aile hekimiyim, ee, Ayşen Gökbel Aslankaya. altı Eylül Birnoğlu Doktor Leman Yurtoğlu Sa- Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışmaktayım. Ee, bu kadar.
<laughs> Peki.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi biraz önce de bahsettim. O kadar çok soru var ki migrenle karıştırıp baş ağrısıyla geliyorlar. Acaba soğuk algınlığı mıyım, grip miyim diyorlar. Önce şunu sorayım. Mevsimsel yaşadığımız grip nedir?
Ee, yaşadığımız grip aslında e, toplumda çok e, yaşattığı semptomlar itibariyle e, iş gücü kaybına yol açabilen, mali sorunlara yol açabilen, e, kişinin de bir an önce işine dönmesini gerektiren, e, çocuğuna bakacak, ona dönmesini gerektiren, bir an önce iyileşeyim, gerçekten hayat kalitesini etkileyen, e, aslına bakarsanız antibiyotik de gerektirmeyen e, viral enfeksiyonlar olarak tanımlanmakta.
Kaç çeşit grip virüsü var peki?
E, grip virüsü e, en fazla sonbahar ve kış aylarında görülen e, influenza virüsü, sonbaharda başlayan. Onun dışında e, kışın özellikle pik yapan koronavirüs ve parainfluenza virüs ve mevsim boyunca görülebilen rinovirüs olarak etkenler sayılmakta. En çok gripin etkenleri arasında.
Peki domuz gribi?
E, domuz gribi de influenza olarak geçiyor.
Olarak geçmekte. Evet, bunu ısrarla sordum çünkü dom- siz böyle söyleyince hiç bilmeyenler acaba domuz gribi başka bir şey mi, o da ayrı bir yer mi diye böyle bahsediyorlar. Peki kısaca gripin belirtilerinden bahsedebilir miyiz?
Grip hastalarının en çok başvuru sebebi olarak halsizlik, yorgunluk olarak belirtilmiş. İkinci en sık başvuru sebebi de burun akıntısı, burun tıkanıklığı. Bunu da boğaz ağrısı izlemekte. Ee, onun dışında da burun tıkanıklığı ve e, boğaz ağrısından kaynaklı, geniz akıntısından kaynaklı öksürük olmakta. E, ateş biraz daha e, enfeksiyonun ilk iki gününde görülmekte. İlk iki günden sonra geçmekte. Üçüncü günde ve dördüncü günde başlayan boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı, burun akıntısı en fazla görmekteyiz grip semptomlarında. E, bu e, burun tıkanıklığı, burun akıntısı yaklaşık e, bir hafta kadar sürmekte. İki buçuk haftaya kadar sürdüğü bilinmekte. Öksürükse iki üç haftadan altı haftaya kadar sürebiliyor. Ancak influenza'da altı aya kadar sürdüğü, yani domuz gribinde altı aya kadar sürdüğü bildirilmiş öksürüğün. Özellikle geniz akıntısı gibi postnazal akıntı şeklinde yapıyor. Sanki alerji semptomu gibi. E, onun dışında boğaz ağrısının bir hafta sürdüğünü hasta bilmeli. E, burada önemli olan nokta hastada e, ilk, ilk beş gün yoğun şikayetler yaşayıp sonrasında iyileşeceğini bilmesi gerekiyor. E, eğer beşinci günden sonra kötüleşen, ağırlaşan bir hastalık tablosu varsa ya da on gün kadar uzun sürüyorsa o zaman grip dışındaki diğer ilaçları, e, semptomatik tedaviler dışındaki diğer ilaçları, antibiyotikleri değerlendirmemiz gerekiyor. E, ateş mesela daha hafif ateş olarak gözüküyor. otuz sekiz derecenin altında ateş olarak seyrediyor. Çok yüksek değil ama influenza için burada baş, başka başlık açmak gerekir. İnfluenza'nın ateşi biraz daha yüksek seyrediyor, daha uzun sürebiliyor. Yine de önemli olan kişiler ne zaman doktora gitmeli dediğimizde beşinci günden sonra eğer gribinizde kötüleşme oluyorsa ya da on gün sürüyorsa o zaman başvurmanız. Onun dışında şikayetlerinize yönelik ilaçlar almanız, dinlenmeniz, takviyeler almanız, yeterli uyku, yeterli beslenme, sebze meyveden zengin beslenme yeterli oluyor.
Evet, iştah kaybı çok oluyor ve doğru beslenilmediğinde semptomlar giderek artıyor.
Evet.
Peki bize bunca sıkıntıyı yaratan sevgili grip nasıl bulaşıyor?
E, grip en çok solunum yoluyla bulaşıyor. E, kapalı ortamlarda, havalandırması iyi olmayan ortamlarda aslında maskeyle korunmak mümkün ama e, bir metreden yakın mesafede yarım saatten uzun süre temaslarda e, maskede koruyuculuğunu yeter, yitiriyor maalesef havalandırması iyi olmayan ortamlarda. Yeni yapılan çalışmalarda el ve ağız yoluyla da e, bulaştığı görülmüş.
Özellikle kreş çocuklarında hijyenin güzel sağlanmaması, kapı kollarının, e, düzenli temizlenmemesi de bulaş yollarından biri olarak sayılmakta.
Evet, hijyen ne kadar önemli. Hele o küçücük yavrularımızda gerçekten iki kat, üç kat dikkat etmeliyiz. Peki ben soğuk algınlığı mı geçiriyorum, grip mi geçiriyorum? Hep ikisi de aynı tedavi, nasıl olsa aynı şeyi veriyorlar canım deyip hastalar hep kulaktan duyma devam ettiği için bunu biraz ayrıntılı sormak istiyorum.
Hı hı. Soğuk algınlığında genelde halsizlik, yorgunluk, kas ağrısı gibi şikayetler görmüyoruz. Daha çok burunla ilgili, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, sık hapşurma gibi şikayetler oluyor. Hani grip etkeni biraz daha kas ağrısı, eklem ağrısı gibi şikayetlerle seyrediyor.
Evet. Peki tedavisinde neler uyguluyoruz?
Tedavisinde, e, önemli olan şey bağışıklığın güçlendirilebilmesi aslında. Onun dışında da şikayetlere yönelik, e, semptomatik tedaviler. Şöyle antihistaminikler öksürüğün azaltılmasında, alerjik öksürüğün geniz akıntısının azaltılmasında. E, en başta, e, antiinflamatuar tedavi geliyor. Çünkü hastalığın mekanizması şöyle oluyor. Virüs etkeniyle vücudumuz karşılaşıyor. Üst solunum yollarına yerleşiyor. İmmün sistemimiz bir yanıt veriyor buna ve inflamasyon oluşuyor. Ee, bunun sonucunda burun akıntısı, boğaz ağrısı gibi şikayetlerimiz oluyor, eklem ağrıları. Antiinflamatuar bir tedavi verdiğimizde non-steroid antiinflamatuarlarla biz tedavimizi güzelce sağlıyoruz ve burun, burnun açıklığını sağlayabilecek dekonjestan ilaçlardan bahsedebiliyoruz burada. Grip ilaçları kombine şeklinde de olabiliyor. Lokal uygulanan spreyler de olabiliyor. Boğaz ağrısına yönelik e, spreyler, gargaralar, pastiller iyi olabiliyor.
Hı hı.
Kişinin kendini iyilik halini sağlayabilecek aslında tedaviler bunlar. İyileşmesine katkı sağlayabilecek tedaviler pek olmuyor maalesef. E, çünkü hastalık kendi kendine iyileşiyor. Yani belli bir süre içerisinde toparlayacağını kişinin bunu bilmesi gerekiyor. Onun dışında e, öksürük azaltmaya yönelik mukolitiklerimiz var. E, salgıları azaltan. Onlar verilebilir. Bu şekilde tedavi.
Peki sizce hasta kişi, tabii siz şimdi çok güzel özetlediniz. Hasta kişi ne yapmalı demek istiyorum. Bir de ne yapmamalı? Geleneksel yöntemleri de şöyle göz önüne alırsak.
Şimdi hasta olduğunda e, en önemli şey su içimine dikkat etmek.
Evet.
E, çünkü şey e, bağışıklığı yükseltiyor ve mukusun atılmasını da sağlıyor. Onun dışında tedavisi kanıtlanmış, guideline'lara girmiş bal var mesela. E, tedavide iyi olabilen, öksürüğe de iyi gelebilen. Ihlamur keza öksürüğe iyi gelir, e, zencefil gibi tedaviler.
Zencefil.
Onun dışında da e, C vitamini, D vitamini ve çinko e, yetişkinlerde de çocuklarda da hastalığın seyrini azalttığı, e, komplikasyonlarını daha ilerlemesini azalttığı görülmüş. Hastaneye yatışları da azalttığı görülmüş. Bunlardan zengin beslenme ya da takviye önerebiliyoruz bunlarla ilgili. Bir de resveratrol içeren e, besinlerimiz var. Bunlara mor meyveler olarak adlandırabiliriz. Mor meyve ve sebzeler.
Bunlar da E vitamininden ve C vitamininden çok zengin, otuz kat elli kat zengin gıdalar. Bunlar neler? Erik, limon, e, onun dışında lahana, yaban mersini.
E, yaban mersinini tüketeceğiz. Evet, çok o, değerli ve artık ekstra e, raflarda da yerini alıyor gerçekten.
Hı hı. Ha, özellikle karadut, aronya bitkisi bunlar, e, önemli.
E, dedim. Evet. Aronya ile ilgili ekstra bir araştırma yaptım. Günde dokuz tanenin üzerinde yememek gerekiyormuş. E, tabii ciddi bir antioksidan. E, faydalı da bir şey. Bir şey de dikkatimi çekti. E, yetiştirmişler, bir hastam getirmişti. Çok çabuk bozulan bir şey de değil. Gerçekten inandım yani, dolaba koydum ve e, ömrünün uzunluğuna, bozulmamasına o o kadar ortamda yaşayabiliyorsa kim bilir bana neler sağlıyordur diye gerçekten e, ciddi bir antioksidan olduğunu düşünüyorum.
Evet, antioksidan özelliği kuvvetli.
Özelliği de fazla.
Hı hı.
Peki gripten korunmada aşı önemli mi? Aşıyı hangi aylarda yaptırmalıyız? Bana en sık gelen sorulardan biri, Eylül'de, Ekim'de mi yaptıracaktım? Geç mi kaldı? Aşı kalmamıştır, kesin kalmamıştır şeklinde yorumlar geliyor hastalardan.
Hı hı.
Sizin düşüncelerinizi alayım.
Eee, aşı özellikle, e, influenza virüsüne karşı koruma sağlıyor. Bir önceki yıl en sık görülen suşlardan elde ediliyor. İnaktif bir aşı. Eee, aslına bakarsanız herkesin yaptırması gerekiyor ama öncelikli risk grupları da var. Eee, şöyle, diğer enfeksiyonları geçirdiğimizde, örneğin COVID ya da rinovirüste geçiriyorsak bunların ağırlaşmasın, ağırlaştıktan sonra bir süre tabloya influenza da eklenebiliyor. Ya da ortamda kişilerle çok temas ettiğimizde influenza da etkilenebiliyor ve bunlar süper enfeksiyon oluşturuyorlar. Ee, bu gibi hastalıklardan da koruyor yani. Ee, diğer hastalıkların seyrinde de gerçekten önemli oluyor. Yapılma zamanı olarak da sonbahar aylarının, sonbahardan başlanıyor. Çünkü influenza'nın pik yap, baş, salgınının başlaması Aralık sonu Ocak başını buluyor. Ee, Ocak ayında ve Şubat ayında pik yapıyor. Aşımız da Eylül-Ekim ayları gibi olduğumuzda e, koruyuculuk süresi de bir iki hafta içerisinde başlıyor. Yaklaşık altı sekiz ay kadar sürüyor. E, yaklaşık olarak bu salgın da e, influenza salgını Nisan'a kadar devam edebiliyor. Başladığımızda yaza kadar bizi korumuş oluyor ama yaşlılarda, çok düşkün yaşlılarda yüz gün kadar düştüğü görülmüş koruma süresinin.
Etkinliğinin, evet. Peki çocuklar da yap- yapıyor muyuz aşıyı?
Yapılmalı çünkü e, okullarda çok yaygın hale gelmekte. Çocuklar yılda e, yaklaşık on atak geçirmekte, grip atağı geçirmekte. Gerçekten geçirildiğinde de yüksek ateş, e, yüksek ateşe sebep oluyor ve hastaneye yatışları artırıyor çocuklarda da. O nedenle altı ay üzeri çocuklarda yapılması tavsiye ediliyor.
Peki tam orada sorayım. Yan etkisi var mı aşıların?
Aşıların yan etkisi sadece lokal ağrı gibi bir yan etki olabilir. Hafif halsizlik yapabilir ama gribe sebep olmaz. İnaktif aşılar zaten.
Hı hı.
Ee, bu nedenle güvenlikle yapılabiliyor.
Peki kimler aşı yaptırmamalı?
Aşı yaptırmamalı diye bir e, grubumuz yok aslına bakarsanız. Çünkü asıl hastalığı olanların yaptırması gereken grup var. Örneğin immünsüprese hastalara bile veriliyor. Sadece şöyle bir periyot olabilir. Kanser hastaları kemoterapi alırken e, onkoloji doktorlarına danışarak alabilirler. Onkolojileri devam eden kemoterapileri bittikten yaklaşık belli bir süre sonra öneriliyor. Evet, yumurta alerjisi olanlar belki dikkat edilebilir. O da klinik ortamda sağlandığında, çocuk alerji doktorunun bulunduğu bir ortamda onlar da yaptırabiliyorlar.
Hı hı. Peki grip aşısı kovid on dokuz üzerinde de etkili mi?
kovid on dokuz üzerinde dolaylı yoldan etkili. Ee, koronavirüs geçir, geçirdiğimizde omikron varyantıyla beraber artık hastalığın ağırlığı azaldı. Önceki kadar hastaneye yatış ve mortalitelere sebep olmuyor. Ancak e, şöyle, kişinin bağışıklığın baskılanmışsa o durumda hastalık uzun seyredebiliyor ve yine hastalığın seyrinde yeni bir influenza virüsü bir kişiyle karşılaştığında hastalığın süresi uzamış oluyor ve komplikasyonları artmış oluyor. O açıdan değerli.
Şimdi ben Ayşen Hanım'a e, benim hastalarımın bana sıkça sorduğu soruları yönelttim. Tahmin ediyorum sizlerin de bir nebze merak ettiği ya da güncel aklınıza takılan soru işaretlerini gidermiş olduk böylelikle. O nedenle şimdi hem Ayşen Hanım'a teşekkür ediyorum hem son anla, son kez söylemek istediği, eklemek istediği herhangi bir şey var mı merak ediyorum.
Sigara içimine dikkat edilmeli, e, yüksek alkol alımına dikkat edilmeli, e, fizik egzersiz yapılmalı, günde yedi saat mutlaka uyumaya çalışılmalı, strese dikkat edilmeli, sebzeden meyveden bol beslenilmeli.
Evet.
Bu şekilde tavsiyelerimiz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ee, hem güler yüzünüz için hem tatlı sohbetiniz için. Gerçekten e, biz bunları hastalarımıza birebir anlatıyoruz. Eminim siz de anlatıyorsunuz, zaten sizlerin branşı. Ama e, denildiği gibi fizik tedavi de olsak, göz doktoru da olsak, dahiliye de olsak hep herkese e, aynı sorular gelmeye başlıyor. Çünkü geleneksel nezle grip aylarındayız.
Hı hı.
E, hepinizin sağlıklı, sıhhatli, mutlu yarınlar yaşamasını istiyoruz. Gerçekten bu nezle grip aylarını en ufak yaralarla atlatmanızı istiyoruz. Sağlıklı, huzurlu yarınlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.